Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içerisinde sizlerle beraber gündeme damga vuran haberleri inceleyeceğiz. Bunun yanında arkadaşlar ilerleyen süreçlerde 2022 yılı içerisinde yine yıldız olabilecek projelerin teknik incelemesini sizlerle beraber yapacağım. Özellikle önemli haberlerim var. Özellikle Solana'nın altını çizerek söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu haberi kaçırmayınız diyelim. Videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Video içeriğine geçmeden önce yine her zamanki gibi hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan Ahmet Zd ismini aratarak takip edebilirsiniz. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Öncelikle arkadaşlar ilk haberimize geldiğimiz zaman ünlü milyarder Bill Miller isimli bir adam burada bütün servetinin yarısını Bitcoin'e yatırdığını açıkladı. Ciddi rakamlar, milyarlardan bahsediyoruz. Ve Bitcoin'e karşı övgü dolu sözlerde, övgü dolu cümlelerde bulundu arkadaşlar. Çok içeriğine girmeyeceğim fakat insanların akın akın, bakın ilerleyen yaşlarda bir yatırımcı gördüğünüz gibi ama Bitcoin'e girdiğini görüyoruz. Bu bakımdan önemli ki bunun devamı kesinlikle gelecektir bu tarz milyarderler tarafından arkadaşlar. Evet, Solana tarafına geldik. Şimdi Bank of America'nın yapmış olduğu bir rapor var. Açıklamış olduğu bir rapor. Bu rapor içerisinde Solana'nın Ethereum'u geçebileceğine dair söylentileri var. Söylemiş olduğu cümleleri var arkadaşlar. Özellikle Solana'nın kripto dünyası içerisindeki Visa olabileceği ile alakalı benzetmeleri de var. Bu bakımdan Solana'nın geleceğine işaret eden en önemli aktörlerden bir tanesi oldu Bank of America. Bildiğiniz gibi 20 dolarlardan beri ben de Solana'yı anlatıyorum ve ben de aynı şekilde Solana'nın Ethereum'u geçebileceğini düşünenlerden biriyim arkadaşlar. Ve Solana'ya benzer bir projede ilerleyen süreçlerde sizlere anlatacağım. Lütfen takipte kalın, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki haberimize geldiğimiz zaman burada Pakistan hükümetinin Bitcoin ve kripto paralarla alakalı yine bir yasaklamasını görüyoruz. Burada işte sert yasaklamalar olsun, biz bunlara sırtımızı çeviriyoruz, bunlarla işlem yapılmasın şeklinde böyle enteresan enteresan açıklamalar var. Bir gün söyledikleri ertesi gün başka bir şey oluyor. Özellikle bu enerji krizinden kaynaklı da insanların canı yandıkça kriptoya saldırıyorlar. Pakistan'dan da böyle bir adım geldi. Şaşırmadık tabii ki. Peki bir sonraki haberimize geldiğimizde arkadaşlar burada Seba Bank'ı Bitcoin'in 2022 yılı içerisinde 75 bin dolar öngörüsü var. Bu da tabii ki bankalar bazlı olarak bir tahmin olduğu için 75 bin doların işaret edilmesi güzel bir rakam. Aklımızın bir kenarına bunu da koyalım arkadaşlar ve devam edelim. Bir sonraki haberimize geldiğimizde burada Visa'nın Ethereum yazılım şirketi olan ConsenSys ile ortaklık kurduğunu görüyoruz. Ethereum'un da yine gördüğünüz gibi sürekli bir geliştirmelerin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ethereum'un hanesine de yazılan bir artı haber olmuş oldu. Peki şimdi piyasamızı şöyle temel ve teknik anlamda inceleme işlemlerine geçelim.
Coin Market Cap verilerine göre market cap değerimiz 2.09 trilyon dolar seviyelerinde gayet olumlu pozitif bir rakam arkadaşlar. 2 trilyonun üstü. 24 saatlik hacmimiz gayet yükselmiş vaziyette 115-116 milyar dolar seviyelerindeyiz. Bitcoin'in dominansı %39.8, Ethereum'un dominansı ise %19.2 olarak karşımıza çıkıyor. Peki şimdi gelelim bu önümüzdeki süreçlerde sıçrama yapabilecek dediğim projelere. Birincisi Uniswap arkadaşlar. Uniswap'a geldiğiniz zaman şöyle teknik anlamda destekte bir görüntü sergiliyor. Bildiğiniz gibi merkeziyetsiz bir spot borsa aslında baktığımızda ve özellikle bunu niye söylüyorum arkadaşlar? 2022 yılı içerisinde regülasyon, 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 doğru mu? Devletler bunları yapıyor. Bakınız daha geçen gün Amerika'dan açıklama geldi. Fed tarafından açıklama geldi. Ne yapıyorlar? Dijital paralarla alakalı düzenlemeler açıklayacaklar. Yani regülasyonlar başlayacak. İşte bu regülasyonlar neticesinde ne olacak? Özellikle yasaklamalar veya herhangi bir sıkıntılı durum oluşması sonucu ortaya çıkarsa bu gibi işte Uniswap gibi borsalara kaçışlar olabilecek. Peki şimdi tekniğine geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın burada 14 dolar seviyelerin destek olduğunu görüyoruz ve 16.25 gibi bir kısımda bulunuyor arkadaşlar. Fiyatta bulunuyor şu an Uniswap'ın Uni token'ı. Kırması gereken, yani ciddi yükselişler için geçmesi gereken bölge burada 20 dolar seviyeleri olarak görünmekte. Teknik anlamda bu seviyelerin geçilmesiyle beraber hedef seviyelerini hemen söyleyelim. Yukarıda görünen 21 dolar, daha sonra 25 dolar, 30 ve en önemlisi 33 dolar seviyeleri olacak. Özellikle bu 33 dolar seviyelerinin geçilmesiyle beraber ciddi ATH'e gidebilecek hareketler görebiliriz arkadaşlar Uniswap tarafında. Geçiyorum bir sonraki projemize. Bu da XTZ projesi, Tezos projesi bildiğiniz gibi. Şimdi geniş perspektifte baktığınız zaman arkadaşlar sürekli yükselen bir trend olduğunu söyleyebiliriz. Bakın sürekli yükseliyor bu trend, yukarıya doğru gidiyor. İşte bu bakımdan yine 2022 yılı içerisinde bir yükselen trendin içerisinde olabileceğini söyleyebiliriz. Arada tabii ki ara yükselişler, ara düşüşler oluyor. Genel trende baktığınız zaman bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Onu aktarmak lazım. Hemen şöyle hedef, destek, direnç seviyeleri söyleyecek olursak özellikle aşağıda bulunan 3.50 dolar seviyeleri, 3.60 seviyeleri güzel alım lokasyonu olarak görünüyor arkadaşlar. Ciddi sıçramaların olabilmesi için ise 6.05 veya 6 dolar diyelim. Bu seviyeleri yukarı kırması gerekiyor XTZ grafiğinin kıymetli arkadaşlar. Tabi yukarıda bakınız 9.11 dolar seviyelerini ATH olarak daha önceden görmüş. Fakat bullish durumuna devam edeceğini dediğim gibi söyleyebilirim. Bakın burada bir de şöyle kanal görüntüsü var. Daha önce kırılmış ama bu kanalın direncini de söyleyeyim. Şu an için 6.30 dolar seviyelerinde, yani 6-6.30 doların üzerine atarsa yeni ATH'lar yapabileceğini söyleyebiliriz kıymetli arkadaşlar. Yatayda da bu söylemiş olduğum 3.5 dolar seviyelerine gelirse güzel bir alım lokasyonu olabilir.
Geldik bir sonraki projemize, HNT projesi arkadaşlar. HNT projesine de şöyle geniş perspektifte baktığınızda bu da aynı şekilde sürekli yükselen bir trendin içerisinde. Yani geçmişteki rakamların altına düşmemiş. Çok pozitif bir durum bu aslında baktığınız zaman. Trendin hemen şöyle hani bir düşerse nereden alalım falan diye baktığınızda genel trendde arkadaşlar aşağıda bulunan 28-29 dolar seviyelerine düşmesiyle ciddi alımlar gerçekleştirilebilir. Yani buralar trend desteği lokasyonu sonuç olarak. Onun haricinde yukarıda düşen trendin direnç bölgesine gelmiş ve buradan red yemiş. Yani 36.7 dolar seviyelerinin üzerine atar ve buralarda günlük kapanışlar görürsek ciddi yukarıya pik hareketler görebiliriz. Özellikle arkadaşlar şu seviyeler bakınız 46.55 dolar seviyeleri 61.8 Fibo seviyesi oluyor ve buradan buranın geçilmesiyle direkt ATH adımlarını atacaktır diye düşünüyorum HNT'nin. Bir sonraki projemize geldik. Bu da EGLD projesi arkadaşlar. Şöyle hemen bakınız. Genel trendinin aynı şekilde yukarıya olduğunu görüyoruz ve aynı zamanda arkadaşlar ciddi alım fırsatları vermiş bana göre. Bakınız özellikle şu seviyeler güzel alım lokasyonları, yani 176 dolar seviyeleri falan, ama aynı zamanda altına kırılması durumunda da stop işlemleri uygulanması gerekir. Onu da aktarmak istiyorum. EGL'de genel trend yukarıda olduğu için yine aynı şekilde 2022 yılı içerisinde yukarıya doğru teknik anlamda en azından gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabi bu 180 doların altında kalması, 176 dolar seviyenin altında kalması durumunda orta vadeli en azından stop işlemleri uygulanması da gerekir. Buradan hedef verecek olursak kısa vadeli hemen bakınız şöyle. İlk hedefi arkadaşlar 264 dolar, daha sonra 330 dolar ve en önemli hedefi 400 dolar kısa orta vadeli olarak. Bu 400 dolar geçerse de yine ATH'a hızlı bir adım atabilir kendisi. Bir sonraki projemize geldik. Bir sonraki proje DXDY projesi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi merkeziyetsiz platformlardan bir tanesi kendisi. Bakın şu an bir düşen trendin içerisinde arkadaşlar ve sürekli aşağı doğru inmiş vaziyette. Bu düşen trendin kırılmasıyla beraber ve yine benim bu söylemiş olduğum yani regülasyonlarla beraber merkeziyetsiz DeFi projesi de olmasından kaynaklı ciddi ataklar, ciddi sıçramalar yapabilir. Özellikle marjin, kaldıraçlı işlemlerin yapılabildiği bir platform bildiğiniz gibi arkadaşlar. Burada da eğer kaldıraçlı işlemlerle yasaklamalar gelirse bu platformlarda ciddi sıçramalar görebiliriz diye düşünüyorum. Bakalım. Burada hedef bölgesi ilk olarak 11 dolar, 14 dolar, 17 ve en önemli seviye 20 dolar seviyeleri. 20 doların üstünde de yine pik hareketler görebiliriz. Peki şimdi geliyorum Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de 43.690 dolar seviyelerindeyiz arkadaşlar. Yukarıda direnç vardı zaten. Bu 44.000 dolar seviyelerinde bir direnç vardı. Oraları yokladı. Tekrardan aşağı kafasını çevirdi. Şu an hala 41.500 dolar seviyelerinin destek olduğunu söyleyebiliriz. Güvenli bölgemiz arkadaşlar hemen şöyle 200 günlük hareketli ortalamadan göstermek istiyorum. Çünkü en güvenlisi burası olacak. Yani şu yukarıdaki seviyeler satış lokasyonlarının bulunduğu 49.200 49.300 dolar seviyeleri.
Bunun üzerinde günlük kapanışlar gördük mü olay biter arkadaşlar, onu da söyleyelim. Ethereum'a geldiğimiz zaman Ethereum'da da yeşil alanın üzerinde kaldık. Özellikle 3300 dolarların altında gün kapanışı olmadığı müddetçe güvenli bölgedeyiz diyebiliriz arkadaşlar. Altında gün kapanışı görürsek aşağıdaki seviye 2900-2950 dolar seviyeleri hedef seviyeler olacaktır bir sonraki lokasyonlar olarak. Solana'ya da bakalım son olarak. Solana'da da bakınız 200 günlük hareketli ortalamanın üzerine atması çok pozitif. Yani 145 dolar destek. Onun yanında majör yükselen trend desteğinde bulunuyor arkadaşlar. Yani 150 dolar seviyeleri. Bunun altına atmadığı sürece problem yok. Hedef bölgesi arkadaşlar yine 180 dolar seviyeleri kısa vadeli olarak. Peki.
Arkadaşlar. Bu arada videolarımızın sponsoru Gateio borsasından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Top 10'da 8. sırada bulunan bir borsa ve özellikle içerisinde çok miktarda coin ve token bulundurmasından kaynaklı ön plana çıkan borsalardan bir tanesi. En çok kazancı düşük market cap'li projelerden elde ettiğimiz ve bu düşük market cap'li projelere de özellikle Gateio borsasından ulaşabildiğimiz için bu borsayı sık sık kullanıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi spot işlemlerimi özellikle yaptığım borsalardan bir tanesidir. İçerisinde hem spot alımlar hem kaldıraç işlemler, bunun yanında copy trading yapabilirsiniz, NFT'ler alıp satabilirsiniz. Bir sürü özellikler var. Özellikle İçerisinde ön satışlara katılabildiğiniz organizasyonlar var. Bunların ciddi karlar getirdiğini biliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda kendi tokenlarına da bu borsadan ulaşabiliyorsunuz. Gate Token, Gateio borsasıyla beraber ciddi yerlere gelebilecek tokenlardan bir tanesi olarak görüyorum ben kıymetli arkadaşlar. Açıklamalar kısmındaki linkten Gateio borsasına üye olabilirsiniz arkadaşlar. Detaylar için de yine açıklamalarda sizlere bir link bırakacağım. Videoyu artık
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.